Ho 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 ho.
Merhaba.
Merhaba. Adın ne senin?
Kaan.
At binmek ister misin Kaan?
İsterim.
Gel o zaman. Yaklaş bak. Bir şey yapmaz. Gel. Gel. Hadi gel.
Anne.
Kaan? Korktun mu?
Gel korkma, bir şey yapmaz.
Hayır, istemiyorum.
Tamam, geçti geçti. Oğlum korktun mu sen? Tamam.
İneceğim ben.
Bak annen geliyor.
İnmek istiyorum, indir beni.
Kaan? Attan korktu.
Çok normal. At birden üzerine gelince ben de korktum. Değil mi Kaan?
Oğlum, korktun mu sen attan?
Hayır, indir beni. Şunlara bakacağım ben.
Kaan?
Bırak baksın. Korkacak bir şey yok. Çok normal böyle davranması. Alışması için ona biraz zaman tanıyalım.
Ama...
Merak etme, ben Kaan'ın kalbini kazanacağım Şehrazat. Yavaş yavaş ama tümüyle. Gel yürüyelim biraz.
Anne, eve gidelim.
Ama daha yeni geldik oğlum.
Eve gitmek istiyorum ben.
Kaan, bak Pram seninle arkadaş olmak istiyor. Gel.